Şimdi okuyacağımız bu hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir sahne. Ancak e, yani belki de e, birçoğumuzun, birçok insanın ilk defa duyacağı, yani e, bu kadar da e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadıkları var mıydı diye e, duyacağı bir hadise. Şu anda bizim elhamdülillah büyük imkanlarımız var. Ama e, çok sevdiğimiz, canım kurban olsun dediğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne sıkıntılar çekmiş, e, ne yokluklarla karşılaşmış, ne ızdıraplar çekmiş. Ancak Allah'a kulluktan taviz vermemiş. Şimdi onu görmüş olacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh sahabe içerisinde en fazla hadis rivayet eden sahabelerden, Medineli Ensardan. Rabbimiz kendisinden razı olsun. Bizleri de bu güzel sahabelerimizin yolundan gidenlerden eylesin. Şöyle anlatıyor. Haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zâte yevmin ev leylet. Bir gün, yani gece ya da gündüz, Efendimiz bir gün böyle evden çıktı. Feyzâ huve bi Ebi Bekrin ve Ömer radıyallahu anhuma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le karşılaştı. Fekal ve dedi ki ma ahracekuma min buyutukuma hadi sah. Bu saatte sizi evlerinizden çıkartan nedir? Tabi Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer birbirlerinden haberleri yoktu bunların. İkisi de evden çıkmış, bir anlaşmış falan değil. Çıkmışlar ve karşılaşmışlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onları gördü ve karşılaşınca Efendimiz dedi, ya bu saatte sizi evinizden çıkaran nedir diye sorunca gala dediler ki Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir, el cu' açlık. Yani Hazreti Ebu Bekir evde öyle bir aç kalmış ki dışarı çıkmış. Yani yiyecek bir şey bulabilir miyim diye. Hazreti Ömer de yani evde öyle bir aç kalmış ki yiyecek bir şey bulabilir miyim diye evden dışarı çıkmış. Şimdi Hazreti Ebu Bekir e, tüccar bir adam. Yani Mekke'de Müslüman olduğu zaman e, kırk bin civarında bir altını vardı, bir dirhemi vardı. Medine'ye hicret edene kadar otuz beş bin bu altını, dirhemini bu İslam yolunda harcadı, infak etti karşılıksız Allah rızası için. E, Medine'de de o beş bin kalanını infak etti Allah yolunda. E şimdi kendisi açlıktan, yani karnı aç, bu rahatsız etmiş kendisini ve yiyecek bir şey bulabilir miyim diye evinden dışarı çıkacak duruma gelmiş. Hazreti Ömer de aynı şekilde dışarı çıkmış. Efendimiz onlara sordu. Onlar dediler ki el cu'u ya Resulallah. Açlıktan dolayı çıktık. Yani açlık bizi çıkardı.
Şimdi işin enteresan tarafı, e, yani tabloda biraz daha bizi sarsacak bir durum da şudur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ve ene vellezî nefsî biyedihi le ahreceniyellezî ahrecekuma. Hayatımı, gücümü, kuvvetini yani kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizi çıkaran, evlerinizden çıkaran neyse beni de o çıkardı. Yani ben de açlıktan çıktım. Allahu Ekber. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber olmasına rağmen açlıkta evde rahatsız olmuş, dışarı çıkmış bir şey bulabilir miyim diye. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birilerinin zannettiği gibi kuş tüyü yataklarda postunu sermiş, bir eli yağda bir eli balda değil. Yani ne kadar böyle sıkıntılar çekmiş. Ancak Allah'a kulluktan taviz vermemiş. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, açlıktan çıktığını, e, yani e, açlıktan rahatsız olduğunu ve bu açlık kendisini e, dışarı, evden dışarı sevk ettiğini, yiyecek bir şeyler bulabilir miyim diye. Bunu da ifade ettikten sonra guma dedi. Kalkın dedi. Kalkın. Fegama ma'hu. Sonra e, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte kalktılar. Feeta raculen minel ensari. O Medineli Müslümanlardan, Ensardan birisinin evine geldiler. Onun yanına geldiler. Fe idâ huve leyse fî beyti. Ama o adam evde yoktu. Yani eve geldiler. Yoktu. Felemmâ ra'etul mer'etu fegalet. O evin hanımı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi arkadaşlarını da görünce Efendimiz'i tanıdı. E, merhaben ve ehlen dedi. Yani hoş geldiniz, merhaba dedi. E, çok sevindi. E, Fegale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyle fulanun. Efendimiz dedi ki, yani o evin reisini, kocasını sordu. Falan nerede dedi. E, Fegale de dehebe yes'adibul lena el ma'e. O bize tatlı su getirmeye gitti. Şimdi yani bugünkü gibi böyle bir imkan yok. Çeşmeyi açıyorsun evde, şarıl şarıl su akıyor. E, efendim lavaboda akıyorsun, şarıl şarıl su akıyor. Mutfakta açıyorsun, şarıl şarıl su akıyor. Banyoda açıyorsun, şarıl şarıl su akıyor. Bir banyo edeceğin yerde akıyor. Bir banyoda bir de lavabo var, bir de orada akıyor. Yani bahçede e, akıyor. Efendim bir de ebeveyn banyosu varsa orada da e, şarıl şarıl sular akıyor. Yani elhamdülillah. Yani böyle şükrünü eda edemeyeceğimiz muhteşem nimetler içerisindeyiz. Yani biz çok zenginiz elhamdülillah. Yani böyle bir, bir kova su için üç kilometre, beş kilometre, on kilometre yürüyenlerin hikayelerini bu televizyonlardan görüyoruz değil mi Afrika'da? Ne kadar zahmetli bir şey. Biz ne kadar büyük bir hazineye sahibiz elhamdülillah. Rabbimiz bu nimetleri şükrünü eda edenlerden eylesin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ensarın nerede olduğunu sordu. Dedi ki tatlı su almaya gitti. Tabi sonra e, e, İdca'el ensari, o Medineli o Müslüman e, ensar geldi. E, Fenazara ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve sahibeyhi, Hazreti Ebu Bekir, Ömer'e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme baktı. Yani şimdi Efendimiz evine gelmiş. Hazreti Ebu Bekir, yani Efendimiz'den sonra halife olacak. Hazreti Ömer adaletiyle meşhur, cennetle müjdelenmiş. Hem Hazreti Ebu Bekir hem Hazreti Ömer onları gördü. E, alemlere rahmet olarak gönderen Peygamberimiz evini teşrif etmiş. Ne kadar böyle bir sevindi ve dedi ki elhamdülillah, Allah'a hamdolsun dedi. Sonra ma ahadunul yevme ekrem ezyafen ezyafen minni. Yani bugün yani artık benden misafir bakımından daha şanslı böyle bir insan yoktur dedi. Şimdi Efendimiz gelmiş, Hazreti Ebu Bekir gelmiş, Hazreti Ömer gelmiş, evine gelmişler. Fendalaga fecahum bi'idgin. Hemen gitti oradan bir salkım hurma getirdi. Tabi bu salkım hurma bu ağaçta kuruyor ya, yani olgunlaşacak. Tabi şimdi orada ne var? Fihi busurun, orada bir o bir salkımda ham olan hurma var, ham kalmış. E, ve temrun efendim kurumuş, bizim yediklerimiz var ya, şu onlardan olmuş. E, ve rudabun, bir de yaş hurma. Bir de onlar bir salkım içerisinde böyle kurusu, e, kurumuşu, olgunlaşmışı, hamı, yaşı var. Böyle getirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, o, o Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e e, dedi ki e, fegal külü, bunu yiyin dedi. Sonra ve ehadel mudiyete, bir tane bıçak aldı. Yani Efendimiz anladı o bir hayvan kesecek ikram etmek için. Tabii ikram etmek için hayvan kesecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki fegalele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyyake vel halube, sağmal olan hayvanı kesme dedi. Yani onun sütlerinden istifade ediyorlar ya, onu kesme dedi. Yani Ensar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyor. Yani sahabe çok seviyor. Şimdi ne görüyoruz burada? Yani Ensardan varlıklı insanlar var. Yani Efendimiz <laughs> evine geldi de oradan bir koyunu kesecek. Hem de hiç düşünmeden kesecek. Büyük bir sevinç. Yani böyle bir misafir evinde ağırlamakla benden daha şanslı kimse var mı diye böyle Allah'a hamd eden bir insan var. Böyle insanlar var. Böyle zengin olup da ensardan olup da Efendimiz'e adeta malını mülkünü feda edecek insanlar olmasına rağmen Efendimizin aç kaldığını hiçbirisi bilmiyor. Efendimiz bildirmiyor, söylemiyor. Yani ben açım, efendim evde yiyecek yok, içecek yok, bir şey getirin diye. Yoksa ev dolup taşar yiyecekten.
Ama ne muhteşem bir örneğe sahip Efendimiz var ki zengine de, fakire de, yoksula da, varlıklıya da, makam sahibiye de, sıradan bir vatandaşa da, imkanı olana da, olmayana da, derdi problemi olana da, sevinç mutluluğu olana da, hepsine de en güzel bir örnek. Yani hayatın her alanı muhteşem bir örnek bizim için. İşte Efendimiz'i açlık evinden çıkardı ve Ensar'ın evine geldiler. O da çok sevindi. Hemen orada bir koyun kesti. Sonra fedebeha lehum, o bir hayvanı, koyunu kesti. Feekelu mineşşati. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, e, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, onlar o koyundan yerirler. Ve min zâkil aydgı, o hurma salkımından, yaşından, efendim kurusundan onlardan e, yediler. Ve şeribu, bir de o tatlı su getirmiş diye o sudan da içtiler böyle. Felemma en şebi'u, sonra ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer arkadaşları doydular. Yani orada yediler, karınları doydu. E, veravuv, bir de e, o da suya da iyicene kandılar. Sonra şimdi bu hadiseyi gördük değil mi? Şimdi burada Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Ebi Bekir'in ve Ömer radıyallahu anhuma. Şimdi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e ve Hazreti Ebu Bekir'e bir söz söyledi. Şimdi ne oldu hadiseyi bir daha bakalım. Efendimiz evinden çıktı. Sonra Hazreti Ebu Bekir'i gördü sokakta. Hazreti Ömer'i gördü. Dedi ki bu vakitte sizi e, evinizden çıkaran nedir? Onlar dediler ki bizi açlık çıkardı. Birbirlerinden habersiz ikisi de açlıktan evden dışarı çıkmışlar, yiyecek bir şey bulabilir miyim diye. Efendimiz de onlara dedi ki Allah'a yemin ederim ki, yani kudret, benim hayatımı elinde tutan, kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki beni de evimden çıkaran aynı sizi evinizden çıkaran yani açlıktır dedi. Sonra hadi kalkın dedi. Ensardan birisinin evine gittiler. Orada Ensar'daki o sahabi evde yoktu. Sonra hanım onları görünce hoş geldiniz dedi. Sonra Efendimiz nerede olduğunu sordu. O da bir tatlı su almaya gitti dedi. Sonra o Ensar geldi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde Ebu Bekir Ömer'i görünce muhteşem bir sevince gark oldu. Allah'a hamdolsun dedi. Yani misafir bakımından bugün benden daha şanslı kimse yoktur dedi. Hemen bir salkım hurma getirdi. Yaşı var, efendim kurusu var, e, böyle hamı var, böyle verdi onlara. Ondan sonra bir oradan bir koyun kesti. Sonra onlara ikram etti. Orada koyundan yediler, efendim suyundan içtiler, hurmasından yediler. Karınları da doydu, suya da kandılar. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e ve Hazreti Ömer'e şöyle söyledi. Yani burası çok önemli. Vellezî nefsî biyedihi. Benim hayatımı kudretinde tutan, yani bütün hepimizin hayatı Allah'ın kudretinde. E, hayatımı, nefsimi kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki letus'elun an hâden naimi yevmel kıyameti. Siz şu yediğiniz nimetler var ya, bunlardan dolayı kıyamet günü sorulacaksınız. Hesaba çekileceksiniz.
Ehrecekum min buyutikumul cu'u, sizi açlık evinizden çıkardı. Yani açlıktan dolayı evinizden çıktınız, bir şeyler bulabilir miyim diye. Sümmelem terci'u, sonra siz evinize bu aç vaziyette dönmeden hatta asabakum hâzen naimu, bu nimetler geldi size, bunlardan yeme nasip etti. Yani o uzun süre aç kaldınız. Açlıktan dolayı mideniz iyice de guruldamaya başladı. Rahatsız oldunuz. Evden dışarı açlık sizi fırlattı. Sonra Rabbim size bir nimet verdi. İşte bu nimetten dolayı da ahirette sorulacaksınız dedi. Yani o nimete şükürden dolayı, o nimetin gereğini yerine getirip getirmediğimizden dolayı ahirette sorulacaksınız. E şimdi uzun süre aç kaldıktan sonra o nimetlerden bir insan soruluyorsa biz elhamdülillah bir aç ne zaman kalıyoruz? Ramazan'da kalıyoruz değil mi aç? Yani bir Ramazan'da kalıyoruz ama ne var? Akşama yeme ümidimiz var. Ya yeme ümidimiz var. Gündüzde ne yapıyoruz? Akşama hangi yemeği yesek, ne yesek onun planı projesini yapıyoruz. Yani bizim daha fazla sorumluluk içerisinde olduğumuzu hatırlayalım ve nimete şükredelim. Nimetine şükrün gereği de e, kulluktur ve Allah yolunda infak etmektir. Emirleri yapıp yasaklardan sakınmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi e, bütün nimetlerimizin kıymetini, şükrünü eda etmeye çalışan kullarından eylesin. Nankörlükten cümlemizi muhafaza eylesin. İsraftan, lüksten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.